İstanbul'da Cihangir'de ünlü oyuncu Ufuk Bayraktar'ın sahibi olduğu kafede bir kişiye silahlı saldırı düzenlendi. Saldırı sonucunda 3 kişi yaralandı, bir kişi ağır olarak hastaneye kaldırıldı, öldüğü iddia edildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Beyoğlu Cihangir'de ünlü oyuncu Ufuk Bayraktar'ın sahibi olduğu kafede oturan bir kişiye silahlı saldırı yapıldı. Silahlı saldırıya uğrayan kişi ve kafede oturan iki kişi müşteri yaralanırken saldırgan olay yerinden kaçtı. Polis olay sorgusunda soruşturma başlattı. Cihangir Defterdar Yokuşu sokakta bulunan ve ünlü oyuncu Ufuk Bayraktar'ın sahip olduğu kafede oturan Ayhan Yılmaz'ın 5-6 el ateş ederek silahlı saldırı yaptı. Saldırganın silahından çıkan kurşunlar kafede oturan Sabriye ve Fatih T'ye isabet etti. Saldırıya uğrayan Ayhan Yılmaz belinden kafede müşteri olarak bulunan Sabriye ve Fahri T bacaklarından yaralanırken olay yerine polis ve sağlık ekipleri gönderildi. Bir süre sonra gelen sağlık ekipleri yaralıları olay yerinden yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırdı. Olay yerinde inceleme ekipleri olayın yaşandığı sokağı trafiğe kapatıp şerit çekerek incelemelerde bulundu. Polis olay sonrası kaçan Aliye'yi yakalamak için çalışma başlattı. Olay sırasında sokakta bulunan seyyar satıcı Cemal Yükseltürk olay anında silah seslerini duymamla birlikte hemen tezgahın arkasına saklandım. 5-6 el ateş edildi. Kafede oturan biri kadın, iki müşteri yaralandı, bir kişi hayatını kaybetti. Ambulans hastaneye kaldırdılar diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.